Ben böyle bir yükseldim ya. Manowar falan dinlemek istiyorum.
Manowar mu?
Manowar, Alice in Chains, Anthrax, Nirvana mesela. Güzel olurdu be.
Benim aklıma bir şey geldi.
Yine Türk olmasın.
Ne geldi Evren? Söyle.
Bunları da çıldırtır. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı.
Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş oturma, çalış dedi, hizmet eyle vatana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana.
Aslanım benim. Aslanlarım.
Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun.
Yastığımız mezar taşı.
Yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek,
Namus bize ar olsun.
Biz bu yoldan döner isek, namus bize.